Ses Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. İkinci bölümü. Ama bir sıkıntı var. Ben temin çektim bunu. Ses gelmemiş. Ses gelmediği için tekrar çekiyorum. Yani ben bayağı bir şey yaptım. Madene falan gittim. Elmas buldum. Sonra gizli bölüm yaptım buraya. Onun için şeye gidecekken sesi kaydetmeyi unutmuşum. Öyle işte. Şimdi yeni video açtım. Kusuruma bakmayın.
En azından burayı doldurduk.
Böyle gideyim.
Biraz daha topla.
Şimdi ben arkadaşlar meşale yapacağım. Onun için kömür aramaya gidiyorum. Bulduğumda başlatırım. Şöyle. Azıcık bulduk arkadaşlar. Yattım. Şundan camlarımızı da alalım. Azıcık modum düşük. Kusuruma bakmayın. Videoda çok şey yapmıştım çünkü. Bütün emeğim boşa gitti yani neredeyse. Onları göremeyeceksiniz. Sonradan burayı arkadaşlar tahtayla kapatacağım. Hatta tahtayla kapatayım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Şimdi şöyle bir tane ufağından bir sandık yapalım. Öbürkü videoda şuraları da değiştireceğim arkadaşlar. Çok yoruldum. Zaten burada kapatacağım. Buraya madenlerimi falan koyacağım işte şöyle. İyi arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani 20 like gelirse 3. bölümünü çekeceğim. Zaten atmazsanız da çekeceğim. Ne diyorum ben ya? Ha, like atmazsanız da çekeceğim zaten. Bu video çok kısa oldu. Özür dilerim bunun için. Öbürkü şey telafi edeceğim. Öbürkü video böyle 30 dakika falan yapacağım. Bayağı genişleteceğim işte. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.